Macide! Gülay! Bir kapı açmaktan acizler. Niye açmıyorsunuz İlyas?
Bizimkiler pazara gitti. Ben de Bodrum'daydım anca. Oo, günaydın Kenan Bey.
Günaydın.
Hayrola? Hadi sen işinin başına.
Hı hı.
Ne oldu sabah sabah? Ne bu hal?
Bana yalan söyledin dayı. Cemil!
Ne oluyor? Hey hey hey!
Çok çirkin bir oyun oynadınız bana. Cemil! Cemil!
Ne bağırıyor bu? Ne istiyorsun?
Her şeyi öğrendim. Gerçeği biliyorum artık. Bebeğin babası benim. Melek benim çocuğum. Biliyorum. Hepsi senin oyunun değil mi?
Eee?
Lamia'yı benden uzak tutmak için yalan söyledin.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Kenan! Cemil! İlyas!
Geberteceğim seni!
Cemil! Kenan! Oğlum! Durun!
Bana zarar vermek için Lamia'yı kullandın.
İlyas!
Aşağılık!
Defol evimden.
Onu nasıl razı ettin? Ne dedin? Ne yaptın da kabul etti bu yalanı?
Eee? Ben Lamia'yı seviyorum. Onu seviyorum.
Hiç kimsenin sevemeyeceği kadar çok seviyorum, anladın mı? Benim o! Benim! Benim! İkisi de benim. Alamayacaksın elimden. Hiç kimse alamayacak onları benden. Benim!
Cemil, oğlum. Git Kenan, git buradan. Bana insafsız diyene bak. Cemil bu haldeyken gelip neler söylüyor. İnsan utanır yahu. Defol. Defol git. Tansiyonum fırladı sabah sabah.
Bu iş burada bitmeyecek. Sonuna kadar gideceğim.
Dur! Nereden öğrendi bu şimdi ha? Kim söyledi?
Cemil. Nereden öğrendiyse öğrensin. Bırak artık bu işin peşini. Cemil, oğlum.
Alo! Ne oldu? Bulamadın mı hala? Bul artık şu kızı, bul! Çalışıyorum deme bana, bul getir onu! Bul bana! Getir artık!
Gerçeği öğreneceğim Lamia. Öğreneceğim.
Yedi mi?
Yedi çok şükür.
Oh!
Meğer derdi varmış garibimin. Yedi uyudu hemen. Karnını da doyurdum, içim rahat.
Oh! Oh!
İyi ki götürmüşüz hastaneye. Allah korusun havale falan geçirebilirmiş.
Allah korusun.
Sen de doyur karnını.
Yok, Mesut Bey'e götüreceğim. Çok iyi adammış. Nasıl bekledi bizimle sabaha kadar?
Allah razı olsun. Hadi götür.
Bana yazın bunu.
Aa, aman yürü deli. Sana yazacakmışız. Sonra da git yat kızının yanına dinlen. Bak duyuyor mu?
Merhaba.
Size börekle limonata getirdim.
Şımartıyorsun beni ama.
Büyük iyilik yaptınız bana. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Bir düşünelim bakalım. Bir limonata ve börekle geçiştirme olayı. Sen de benim için bir şey yap, ödeşelim. Birkaç poz fotoğrafını çekmeme izin ver.
Neden? Niçin istiyorsunuz fotoğraflarımı?
Ben sanatçıyım Lamia. Güzellikleri resmederek anlatıyorum duygularımı. Kendimi böyle ifade ediyorum. Lütfen bana yardım eder misin?
Edeyim bari.
O zaman gün batımında sahilde poz vermeye hazır ol.
Tamam. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ablacığım?
Bir saattir çaldırıyorum kızım. Niye açmıyorsun?
Geç fark ettim. Nasılsın?
E işte. Neyse gelince konuşuruz.
Geliyor musun? Ne zaman?
Dur bakalım. Bu akşam bineceğim inşallah.
İnanmıyorum. Geliyorsun.
Sus sus. Kütahya'dan akrabası geldi. Konuştum kadınla, birkaç gün göz kulak olacak. Bu akşam otobüse biniyorum. Sabaha yanındayım hayırlısıyla.
Yaşasın.
Nasıl yapacağım ben şimdi? Söyle bakayım bana. Ha? Otobüsten inince neye bineceğim ben? Yok yavrum, sabah sabah gelmesen otogarlara. Minibüs var diyorsun. Biner gelirim işte. Eh peki sen bilirsin. Oldu. Sabah görüşürüz o zaman. Hadi canım, öptüm. Meleğimi de öp benim için. Görüşürüz canım. Tamam tamam. Hadi çok yazdı kızım. Kapat. Aa.
Bir terslik mi var?
Yo. Daha detaylı tetkiklere ihtiyacımız var. Yarın şunları da yaptıralım.
Yarın olmaz. İsviçre'ye gidiyorum. Neyse artık orada yaptırırım.
Olur. Vakit kaybetmek istemiyorsanız.
Hiç istemiyorum. Sonuçlarla birlikte dönerim.
Nasıl isterseniz.